Evet, erken boşalmayla ilgili belki de çok çok konuşulması gerekiyor. Çünkü erken boşalma toplumda en sık görülen bence erkek hastalığı. Sertleşme bozukluğundan çok daha sık görülüyor. Erken boşalma bir erkek hastalığı mı? Bunun tartışmasına girelim mi girmeyelim mi? Onu siz yorumlara yazarsanız bunun ne hastalığı olduğunu, erkek hastalığı mı yoksa bir çift hastalığı mı yoksa kadınların problemi mi yorum yapabilirsiniz. Erken boşalma aslında kişilerin, partnerlerin birlikte boşalamama durumu. Kadınların geç boşalması olabilir, erkeklerin erken boşalması olabilir. Orgazm sürelerinin birbiriyle uyuşmaması. Kadının tatmin olmadığı ilişkilerde erkeğin erken boşaldığı o sürelere ulaşılamayan zamanlarda aslında farklı farklı şeyler yapılabilir. Bunların başında erkeğin boşalmasını geciktirmek. Erkeklerde erken boşalmanın özellikle hayat boyu erken boşalma örneklerinde görülen penis başı hassasiyeti sıklıkla ortaya çıkmakta. Bunun haricinde bilinç altında kişinin boşalmaya veya cinselliğe veya ilişkiye olan bakış açısındaki anormallikler nedeniyle burada erken boşalma ortaya çıkabilir. Bunu hassasiyet varsa ne yapıyoruz? Hassasiyeti nasıl ölçüyoruz? Özellikle erkeğin hassasiyeti varsa hassasiyet penis baş kısmında olabilir, penisin frenulum kısmında yani tam kemer kısmında olabilir veya korona kısmında, taç kısmında olabilir veya penisin yaygın bir şekilde bütün cildinde ve peniste hassasiyet olabilir. Bu hassasiyeti nerede olduğu, nasıl olduğuyla alakalı bir değerlendirme sonrasında bu hassasiyeti azaltacak bazı şeyler yapabiliriz. Bunların en yaygın yapılanı gidip herhangi bir eczaneden veya aktardan geciktirici sprey, geciktirici krem kullanmak. Bu bahsettiğimiz şeyler hassasiyeti azaltıp penisin daha az uyarıyla beyne uyarı göndermesiyle, boşalma uyarısının daha az gitmesiyle sürenin uzamasını sağlıyor. Ama burada handikap penisin cildinin tamamen uyuşup hiçbir şekilde hissedilemeyecek hale gelmesi, tahta gibi bir penis olması, hissi almadığı için sertleşmenin düşmesi veya karşı tarafa bulaşıp kadında da hiçbir şekilde zevk almama gibi bir durum ortaya çıkabilir. Krem spreyi geçtik. Çok böyle zaten kalıcı bir olay değil. On demand olarak kullanılıyor. Sadece ilişki öncesinde kullanılıyor. Bunun haricinde hassasiyeti azaltmak için eğer penis başında bir hassasiyet varsa oraya penis başı dolgusu hyaluronik asit dolgularıyla yapabiliyoruz. Frenulum kısmında varsa başla beraber frenuluma da yapıyoruz. Eğer tüm vücut yaygın bir şekilde hassasiyet varsa o zaman dolguyu penis başına, frenuluma ve penis kalınlaştırma gibi penis cilt altına kalınlaştırmayı yaparak oradaki hassasiyeti azaltabiliyoruz. Ama bu kadar yaygın bir hassasiyet varsa açıkçası dolgudan ziyade biz artık nörektomi veya kriyoablasyon veya lazer ablasyon gibi işlemler yapmayı tercih ediyoruz. Çünkü siz bu hassasiyeti sadece ciltte en uç noktalardaki sinirlerde işlem yapmak yerine direkt bu hassasiyeti götüren sinirlerin ana köklerinde işlem yaparak, demiyelizasyon yaparak veya nörektomi yaparak veya koterizasyon yaparak bu işlemi sürenin, iletim süresinin daha da geç olmasını sağlayabiliyoruz. Erken boşalma çözülebilir bir olay. Yeter ki bunun için bir süreç tanıyın. Bunun için size en uygun tedaviyi beraber planlayabilelim. Çünkü erken boşalma ile gelen hastaların çoğu gelmekten çekiniyor. Bunu bir eksiklik olarak görüyor. Bu bir eksiklik değil. Aslında tansiyon düşüklüğü nasıl bir hastalıksa boşalma süresinin kısalığı da böyle bir hastalık, çözülebilir. Yeter ki değerlendirelim.